Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kurban bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. <clears throat> İnşallah herkesin mutlu bayramları oluyordur. Mutlu mutlu, huzurlu huzurlu bayram geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Biliyorum kaç gündür benden haber bekleyenler var ama <laughs> maalesef atamadım yoğunluktan dolayı bir video çekip. Aklımdasınız arkadaşlar. Unutmadım tabii ki sizleri de. Dedim bugün sabah erkenden kalktım. Bir işlerimi halledeyim. Hemen video çekeyim istedim sizlere. Dedim bir herkesin bayramını kutlayayım. Kendimden bir haberdar edeyim istedim arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bayramınızı güzel geçiriyorsunuzdur. Herkes memleketine gitmiştir. Kurbanlarını kesmiştir. Umarım Allah kesilen kurbanlarınızı kabul makbul eylesin. Biz de kurbanımızı kestik. Allah'ın izniyle <clears throat> hallettik. Parçalamadık arkadaşlar ama onu da bugün halledeceğiz. Dün kesim işlemlerini hallettik. Bilmiyorum işkembe sevenler var mı ama biz işkembe temizlemesi yapıyoruz. Kellelerini yüzüyoruz falan, onlarla uğraştık. İlk günü öyle onlarla geçiriyoruz günümüzü. İkinci günü de etimizi parçalara ayırıyoruz. Genelde ben kendim yapıyorum bu işlemi. Neden diye soracak olursanız, çünkü benim dedem kasaptı yıllardır. Kasap olması nedeniyle bana da parçalama işlemlerini öğrettiği için kendim parçalara ayırabiliyorum. Yani kasaplar nasıl parçalara ayırıyorsa pirzolasını, her şeyini kendim o işlemleri yapabiliyorum arkadaşlar. Onun için bir gün dolaba koyuyorum eti. Çünkü dolaba koymadan parçalara ayırmaya kalkarsanız ayrılmaz. Çünkü etin dinlenmesi gerekiyor. Bir gün dolaba koyuyorum. Bir gün dolapta dinleniyor, soğuyor ve doğranması, parçalanması çok basit oluyor.
Bir gün dolapta dinlendikten sonra ben onu parçalara ayırıyorum. Kuşbaşı, pirzola, ondan sonra kemiklerini, her şeyini, kıymasını, kıyma çıkacak yerlerini, her şeyini ayırıyorum. Sonra poşetliyorum ve dolaba koyuyorum. Dağıtılacak yerlerinde dağıtıyorum arkadaşlar. Allah herkese siniriyle yedirmek nasip etsin. Eş, dost, akrabasıyla birlikte Rabbim huzurlu, sağlıklı bir şekilde yedirmek nasip etsin. Bugünlere de kavuşturdu Rabbim. Allah'ın izniyle diyelim. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bitkilerime. Bitkilerim doldu, saksıları doldurdu. Hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Havalar ısındı. O kadar hızlı büyümeye geçtiler ki artık anlatamam. Öbür taraftaki saksılarım da hızla büyüdüler. Saksıları doldurdular. Onları da göstereceğim bir sonraki videolarda inşallah. Bakın bu can kızım da burada adapte olmaya çalışıyor. Bakın benim pıtırcık ne oldu? Doldu taştı. Arkadaşlar maşallah. Şöyle göstereyim. Richards var burada. Şu Richards'tı galiba. Şu hatırlayamadım. Özel türlerim. Şöyle çekeyim. Maşallah hepsi de coştular, doldurdular saksılara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi de çok tatlış oldular maşallah. Şunun bıtırcığın çiçekleri harika. Artık leoler büyüdü. Anaç forma sahip oldular arkadaşlar. Bunlar artık anaç boyuta geldiler. Burada yavrularım vardı. Onlar da büyüme evresine geçtiler. Bakın Leo'nun anaçı burada. Bu da çelik aldıklarımdı. Şu anaç gövde. Şu anaç gövde. Bu da çelikleriydi. Çeliklerini aldığım yerden de bir sürü yavrusu çıktı. Şurada bir şey göstereceğim size. Şurada yavrular da zaten büyüyor bu kasamda. Burada bakın benim linguasım ya çiçek sapı çıkarıyor ya da buradan bir yavrusu mu geliyor artık, ne geliyorsa bilmiyorum. Şurada bir tane daha bir güzelliğim var. Benim Cotyledon'un böyle ince uzun yapraklısı. Bu da mosmor olacak arkadaşlar. Bakın pudralı güzelim.
Bakın şu kubit. Kubit de yavruluyor. Artık özel türlerim büyümeye geçti. Bayramdan sonra inşallah kargolarımı çıkarmaya başlayacağım. Şurada bir tane güzellik var altta. Kellesini bir alamadım. Gıcır gıcır bunu atın arkadaşlar şeye. Güneşe, esintiye, verin suyu, verin suyu marul gibi. Şuna bak gıcır gıcırına şuna. Çok seviyor güneş, su, esinti. Şuna bakın ne kadar çok büyüdü. 2 ay önce küçücük bir şeydi sadece şu üst 2-3 yaprak var gibiydi. Ama bakın ne kadar büyüdü. Yani bunlar geçirgen toprak, esinti, güneş olduktan sonra arkadaşlar hiçbir sıkıntı, problem olmuyor. Şurada bir şey gördüm. Evet, benim bunlara bir kurtçuklar geliyor galiba yemeğe. Evet, ilaç istiyor bunlar. Yine bir ilaç istiyorlar. Evet, kurt gelmeye başlamış benim bunlara. Hafiften minik bir kurtçuk var galiba. Evet, şunu. Ya kurtçuk ne istedin benim yaprakımdan? Seni bulursam ben yiyeceğim. Seni. Ama arkadaşlar çok yani dolu dolu oldu artık saksılarım. Şu da yavrulamış bakın. Şuradan. Bakın hem köklendi hem artık anaç oldu. 5 full. Arkadaşlar. Kanlı Gronovia dediğimiz özel tür Gronovia'dan. Diğer tarafta da Gronovia'larım var. Onlar da farklı. Şurada pembiş olan Letizia değil de şu pembiş pembiş olanlardan zannedersem buraya atmışım. Vera Higgins'ler var. Ondan sonra bronzeler var. Graptolar var. Şu böyle şeyler var. Bakın şu şey. Black Prince dediğimiz Blue Mist'ler var. Yani çok çeşit var. Şurada iki tane firidim var bakın. Bunlar da büyüdü. Şöyle koca kız oldular.
Şunun çiçek sapı olduğunu öğrendim. Görünüşte bunu keseceğim. Şunlar büyüdü artık. Çiçek açıyor. Onlar artık yerine adapte oldular. Büyümeye geçtiler. Dolu dolu oldular arkadaşlar. Maşallah. Barekallah. Hepsi dolu dolu oldular. Lövler olsun. Bakın. Tam bir gül. Şu çok güzel pudralı. Şu öyle. Bu öylesine. Bakın çok güzel türlerim var. Örümcek kendine ağ yapmaya çalışmış buralarda. Şuna bakın. Melako ya da kroma hangisi ise bakın renk geçişlerine. Burada var bir Black Prince. Lotus. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi tekrar kucak dolusu öpüyorum. Sevgiler gönderiyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Ve videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.